Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Boğa burcu ve yükselen Boğa burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar Mart ayı ilgili olacak. E, detaylı bir açılım yapacağım. E, her alan için bir ayrı açılım yapacağım. Mesela sağlık, kariyer, iş, para ve ilişki. Detaylı her alan için detaylı bir açılım yapacağım. Bakalım Boğa burcu için Mart ayında bu alanlarda neler görünüyor sizin için. Ve başta bir kehanet enerji kartları bir bakacağım. Kehanet enerjiniz ne çıkacak? Evet, Boğa burcu niyeti diyorum. Yükselen Boğa burcu niyeti diyorum. Abonelerime niyet ediyorum. Ve her izleyici şifa olsun. Hayırlara vesile olsun bu açılım. Bakalım Boğa burcu Mart ayı iki bin yirmi beş e, sağlık, aşk, iş, kariyer ve para durumu nedir? Evet, şimdi kehanet kartlarından başlıyoruz. Her alan için bir beş tane kart alacağım. Böyle bir karar verdim kendi kendime. Evet, bir düşmanlıklar görünüyor. Bak, Boğa burcu düşmanları var ve düşmanlıklar. Sabır, sabır ol. Bak, bu düşmanları biraz seni sabrı, sabrıyla sınayacaklar. Ama sen sabır olacaksın. Sabır sana bir zafer getirecek onlar üzerinde. Ve romantik bir kapı açık olacak. Bak, romantik bir kapı açık olacak senin için Mart ayında. Komşu olasılıkları, kapılar. Buradan göre bir şey tercih etmeniz gerekir. Seçimler yapmanız gerekebilir. Belki bir alışveriş yapıyorsun. Ve dördüncü çakra. Dördüncü çakra arkadaşlar bizim kalp çakramız. Kalp çakramız arkadaşlar ne demek? Bizim e, kalp alakalı, mide alakalı, e, yok, akç, kalp alakalı, kan alakalı durum gösterir. Ve dördüncü çakra arkadaşlar ilişki. Özel hayatınıza dair bak romantik kapı ve dördüncü çakra. Ne demek? Dördüncü çakra açık olacak size. Yeni ne demek? İlişkilerle güzel bir dönem bekleniyor. Özellikle aşkta güzel bir enerjiniz çıkıyor buradan. Ne demek romantik kapısı? Birilerine barışabilirsin, biriyle tanışabilirsin, buluşabilirsin, kavuşabilirsin. Artık romantik bir zaman yaşay, romantik bir vakit geçirebilirsiniz diyor Mart ayında. Ve ayrıca dördüncü çakra arkadaşlar ilişkilerden bir herhangi bir sıkıntılar sürekli yaşıyorsan, sürekli doğru bir kişilerle, sürekli bir doğru bir kişilerle beraber olmuyorsun. Ya ruh eşi bulamıyorsun. Demek ki dördüncü çakra bazı sıkıntı var ve ne yapacaksın? Mart ayında dördüncü çakra açmak için bir meditasyonlar yapacaksın. Dördüncü çakra açması için arkadaşlar artık bunu siz araştırın. Ee, Çünkü dördüncü çakra her zaman bak affetmek, kimse affedem, biri biri kolay affedemiyorsa, kin tutuyorsa ya da birileri seni affetmiyorsa, demek ki kolay affetmiyorsan, demek ki senin bir dördüncü çakrayla dengesizlik var ve bunu düzelt. Evet, şimdi neyle başlıyoruz? İlişkilerde. İlişki başlıyoruz. Sonra kariyer ve iş, sonra para, sonra sağlık durumu bakalım. İlişkilerle başlıyoruz. Kupa ikilisi, bakar mısınız? Mart ayında buradan bir iki kişi oturmuş. Ee, bak güzelce sohbet ediyorlar. Bu ne demek? Uyum, ilişkilerden uyum, barışma. Yine e, bu ayrıca kupa ikilisi ne demek? İki kişi oturup bir şey anlaşıyorlar. Belki geleceğine dair planları yapıyorlar. Ne demek? Mart ayında biriyle anlaşabilirsin. Tekrar birleşebilirsin. Ee, bak böyle bir enerji çıkıyor çünkü o kupa ikilisi var. Asa kralı. Ayrıca biriyle tanışabilirsin. Bak Asa kralı hayatına bir öyle bir ateşli bir erkek çıkıyor. Bak bu bekar olanlar için özellikle. Ateş grubunda bir kişi var. Ee, ya da böyle bak erkek izleyiciler kartları seni böyle gösteriyor. Ateş enerji ne demek? Heyecan verici bir olaylar bekleniyor senin Mart ayında. Evet, para kızı bir iletişim görünüyor. İletişim, buluşmalar. Ateş grubundan kişilerle bu iletişim, buluşmalar. Asa onlusu. Evet, bazı birazcık yük görüyorum. Yük çünkü neden sen Boğa burcu sanki yük, e, yükü senin sırtında bak. İlişki bak, bir ilişkin varsa bu ilişki bütün yükü senin sırtında. Her şeyi sen taşıyorsun görünüyor ve bu artık bir çözmen gerekiyor. Partneriyle anlaşıp bu yükünde, yükünde biraz kurtulman gerekiyor. Çünkü bazı yükün altında his artık ezilmişsin görüyorum. Ne yapacaksın? Partneriyle konuşacaksın. Bu yükü hangisi, bu sorumluluğu paylaşım yapacaksın. Evet, seni ilişki konusuna para kraliçesi bak, para kraliçesi olarak veriyor. Değerli bir insan olacaksın. De, e, bak sevdiklerim, eşin, partnerine karşı tarafa değer bileceksin. Çünkü sen onlar için değerli bir insansın. Evet, asa onlusu biraz görüyorum zorluklar olacak. Bazı zorluklar görüyorum. Özel hayatına dair zorluklar, hedefe ulaşmanız için, hedefe ulaşmanız için zor olabilir. Ama bunu iki kişi bu hedefi için, aynı hedefi için çalışırsa bu özel hayatınıza dair ki hedefinize ulaşmasını yardımcı ol, e, ne demek? Kolay olacak. Buradan bir kişi bir yükü taşırsa, bir kişi yükünü, bütün yükü yüklenirse bu yükü ağır gelebilir ve kaçabilir arkadaşlar. Onun için bir uyum içinde olacaksınız. Partneriyle çok fazla yüklemeyeceksiniz. Ya da partner seni yüklüyor, yüklüyor bazı şeyler, sorumlulukları. Ne yapacaksın? Bunları konuşacaksın. İşbirliği e, yapmasını isteyeceksiniz.
Evet. Kupa ikilisi birileri için burada bir niş şey gibi. Birileri istemeye gelebilir. Bak böyle bir Mart ayında. Birileri seni görür. Hoşuna gidersin. Seninle görüşmek isteyebilir. Bak bekar olanlar için. Evet, şimdi kariyer ve işe geçiyoruz. Kariyer ve iş. Bu da aynı beş kart alıyoruz. dört, beş. Kılıç kralı olarak görünüyorsun, görünüyorsun. Kılıç kralı bir lider. Evet, iş konusunda arkadaşlar biraz düşünceli görüyorum size. Biraz sıkıntı, stresli. Neyden stresli olabilir? Kılıç kralı kaynaklanan kişiden. Evet, burada düşmanlıklar olabilir, rakipler olabilir bak. Bu iş alakalı. Bak iş arkadaşlar herkesin farklı bir, herkes uğraştığınız bir işi görünüyor. Herkes uğraştığınız bir işi ve buradan bir rakiplerinize rekabet gösteriyor. Mart ayında Boğa burcu için ciddi bir rekabet görünüyor. Buradan biraz Kılıç Kralı ciddi bir kararlar vermeniz gerekebilir. İş konusunda biraz sert olmak gerekir. Bazı bu sert bir liderliği insanlar sende hissedecekler bak. Çünkü rakipler var, çekemeyenler var, düşmanlar var. Bu da savaş arabası görüyorum. Evet, bir savaş içindesin iş konusunda ve iş hareket iş hareket olacak. Ne demek iş konusunda hareket, yeni bir hedefler varsa bu hedefine ulaşabilirsin ama kolay olmayacak. Buradan mantık ve akıl kullan. Bu mantık ve akıl sayesinde iş konusunda hedeflere ulaşabilirsin. Bak kılıç ası. Ayrıca iş alakalı sorunlar varsa, düşmanlarla var, varsa, çekemeyen kişiler varsa iş konusunda bunları da aranızdaki bu meseleleri çözebileceğinize kılıç ası bunu gösteriyor. Kupa yedilisi, burada bir seçimler, bir karar vermeniz gerekiyor. Ve e, arkadaşlar önce özellikle e, hedefinize e, hedefinize göre bir karar, bir seçim. Özellikle bir hedefinize belirlemeniz gerekir ve ona göre bir seçimleri karar vermeniz. Ve bu seçim ve karar verirken mutlaka mantığıyla hareket edin. Çünkü duygusal davranırsan yanlış bir seçimleri, yanlış bir kararları verebilirsin. Bu ne demek? Daha çok sert bir enerji, iş konusuna sert bir enerji, ciddi bir enerji çıkıyor sizden. Bir savaşçı olacaksınız, bir lider olacaksınız. Bak bu da savaş araba görünüyor. Bu ne demek? İşin kontrolü senin elinde olacak. Kimsenin işini bırakmayacaksın. İyi bir yönetici, iyi bir savaşçı olacaksın. Çünkü etrafında düşmanlar var. Senin bak çekemeyenler var. Ve buradan başarılı olmak istiyorsan bir lider olacaksın, cesur olacaksın. Ee, ve mutlaka bir hedefi olmalısın. Hedef olursan bu hedefi doğru, hedefi önünüze koyarsan bu hedefi doğru bir mücadele olacak tabii ki. Ve bunun sayesinde Bu hedefine ulaşabileceğinize. Savaş araba bir hareket arkadaş, hareketli dönem bekliyor size için. Bak ciddi kararlar vermeniz gerekiyor, ciddi mücadele vermeniz gerekiyor ama mantıklı hareket ederse bunlar hepsi güzel bir şekilde sonuçlana, sonuçlanabilir. Ne demek? İş seyahatler bol olabilir. Belgeler görüyorum burada. Belgeleri imzalıyorsun. Yeni bir hedefler ortaya çıkıyor. Yeni bir seyahatler olabilir. Çünkü sürekli bir hareket halinde olacaksın. Ramazan, pardon, Mart ayında, <laughs> Ramazan ayında pardon bak. Mart ayında. Burada bir sürü yolları görüyorum bak. Ve burada bak bir sürü yollar ama bir sürü seçenek olabilir. Burada unutma, man, duygusal bir seçenekler yaparsanız, duygusal bir seçimler yaparsınız. Bu da yanıl, yanıltmazı, yanıltmanıza çok büyük bir ihtimal olabilir. Şimdi paraya bakalım. Boğa burcu para, Koç, Boğa burcu para Mart ayında, Mart ayında para durumu. Asa Prensi bir haber var. Kader çarkı bir değişim. Nasıl? Para konusunda şanslısınız olacağım. Özellikle kader çarkı şey oyunları, para oyunlarıyla bir şansınız olabilir. Evet, para kraliçe olarak enerji veriyor. Parayı yönettiniz, para sizin kontrolünde olduğunu ve şanslı olduğunu gösterir. Asa onlu. Asa onlu buradan görüyorum. Para ilgili mücadele içindeniz görünüyor. Asa onlu bir borcunuz var. Bir borcum altına mı girmeye mi düşünüyorsunuz? Ee, bir bir borcunu ya birileri sana bir borç yük, yüklemeye çalışıyorlar. Bak sana bir sorumlu para konusuna birileri sana buradan bir haksızlık yapılıyor. Bu haksızlık karşında bir mücadele etmeniz gerekir. Ne demek? Ee, rekabet, tekrar para konusunda rekabet görünüyor. Para ama şans sende yanında. Bak unutma, para konusunda şans senden yanında. Rekabetin kişilerle korkmayacaksınız. Anlaşmazlık yaşadığınız insanlara korkmayacaksınız. Çünkü şans her zaman senin yanında. Sen bir asa kraliçesi, sen bir iddialısın. Para konusunda para kazanabiliyorsun. Asa olması gereksiz bir sorumluluk para konusuna, gereksiz bir sorumluluk altına girmeyin. Gereksiz bir borçlar altına girmeyin. Sen kendinize haksızlık etmeyin. Devam ediyoruz arkadaşlar. Para bir durumu bu. Unutma, sen şanslısın. Mart ayında para kazanabilmek için şansın açık olacak. Ve bu şansını sana sunulan fırsatlara değerlendirin arkadaşlar. Şimdi e, neyi bakıyoruz? Sağlık. Enerji, daha çok enerjisel arkadaşlar. Bakıyoruz enerji, sağlık.
Şurada beş kart alıyoruz. Sağlık. Tılsım yedilisi. Sabır. Sabır. Uyum. Sağlık konusuna kendinize uyumlu olmanız gerekiyor. İmparator kartı, planlı programlı olmanız gerekir. Artık bir kaos ne demek? Kaotik bir beslemeniz vardı. Düzensiz bir beslemeniz vardı olabilir. Ve burada bir, buradan görüyorum sanki nasıl Mart ayında Boğa burcu bir programa, bir şey plana uymanız gerekebilir. Ve biraz sabretmeniz gerekir arkadaşlar. Kupa üçlüsü, sağlıkla ilgili sıkıntılar görünmüyor. Kılıç yedilisi, bazı kaçınmazlıkları görüyorum. Bazı sorumluluklardan kaçıyorsunuz. Kendi kendinizi kandırıyorsunuz. Çünkü yasak olan şeylerle uzak, e, yasak, sana yasak olan şeyler varsa bunu ne demek? Küçük küçük bir kaçınmazlıklar yapıyorsun. İmparator kartı, herhangi bir tedavi görüyorsa bu tedavi sadık kalmalısın. E, doktor sana verdiği talimat, yazdığın reçeteleri bak uyumlu içine kendinde ve doktorlarla, kiminle e, görüşüyorsa, kiminle bir çalışıyorsa, ne bileyim sağlık konularla bu kişilerde uyum içinde olmalısınız. Çünkü kaçınmazlıklar görüyorum. Kendi kendinizi kandırıyorsunuz arkadaşlar. Kupa üçlüsü. Evet, fena değil. Güzel bir de haberleriniz var. Sağlık konusunda bir şey göremiyorum. Biraz sabret, sabrıyla sunacaksınız. Evet arkadaşlar, açılımımız sona erdi. Mart ayı için açılım kapatıyorum. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.